Çeşmeye koşmaya ihtiyaç duydum çünkü elim aşırı derecede yanıyor. O arada kız kardeşim oh dedi, iyi oldu dedi, yaktım şunu dedi. Soğutmaya çalışıyordum çünkü yanlış şeye gitsin diye. Ne olduğunu da bilmiyorum. O uyku sersemliği de var. Ama sıcaklığı atmak için. Şimdi kız kardeşim için açıkçası beni evde istemiyordu. Oğlum Ali okula gittiği için bunu okula götürmek istiyorum. Orada alışmış çünkü babamlar artık onu hakaretini aşırı derecede böyle bağırışmasını her şeyini kabullenmişler.
Herhalde onun mu hırsından nedir? Bunu kafasını aşağı döküyor şeyi. Çünkü o vardı, başka kimse yok.
Ne döktü peki?
Bugün ifade verdik ilk defa. Ee, o gitti, savcılığa gitti. Yanlışlıkla döktüm demiş.
Şimdi kısa bir dinlenme için şöyle biraz uzanayım dedim. O uzanma esnasında uyuya dalmışım. Uyku halimde yanarak canavliyle fırladım. Canavliyle fırlayınca da başımda ve sağ elimin avucunun içerisinde yanmalar oluştu. Kız kardeşimin bana oh neyi yaptım seni yaktım demesini, sözlerini bana karşı duydum. Ama ben tabii ki canımı kurtarmanın derdinde olduğum için elim soğuk suyun altında tuttum. O esnada annemin de kız kardeşime sen bu aklı kimden aldın da böyle bir şey yaptın bunu yaktın diye ona karşı bir sert bir söylenişte bulunduğunu duydum. Hesnek Hastanesi'nde orada müdahale çabuk yapıldı bize. Ellerimizi başımızı yıkama yapıp krem veya şey şekilde sürüldü. Oradan pansuman yapıldıktan sonra Adapazarı Araştırma Hastanesi'ne gittiğim söylendi. Bilgiyi yattığım ambulansın içerisine alıyordum çünkü. Bir yandan hala avucum içerisi çok yanıyordu. Araştırma Hastanesi'ne gittiğimde oradan da müdahale etmeye çalıştılar. Serum taktılar. Kız kardeşim yaptığını iddiadan daha ziyade birebir daha önce de beni jandarma şikayette bulundu. Bizi istemiyordu. Oğlumu da istemiyordu. O evde kafasına göre canı istediği şekilde yaşamak istiyordu. Bunu zaten daha önceki de, de, de tartışmalarımız vardı. Ee, hastanede de dün itibariyle e, çıktık. Saatlerden bile haberim olmuyordu. Çünkü eşime sorduğumda Derince'den çıktığımızda e, jandarmanın benden ifade alacağını, e, eve geldiğinde ifade alacağını söylendi. İfade içinde bugün kendisi geldi. Yani şu an serbest olduğunu biliyorum kız kardeşim. Ben üç evlat babasıyım. Benim sorumluluklarım var. Ben ölebilirdim de. Ağzımdan da sıcak su veya o yanık da girebilirdi. Gözümden de girebilirdi. Ben hastaneye de yetişemeyebilirdim. Üç tane çocuğum ne olacaktı? Kim bakacaktı? Soruyorum. Hak mıdır bu? Adalet midir bu? Hak ve adaleti biz nasıl arayacağız? Kardeşim canımı tamamen kastetmiş. Adaletin bir an önce yapılması gereken ne ise tutuklaması mı gerek?
Ne yapılması gerekiyorsa bir an önce yapılmasını istiyorum. Yüzümün bu hale gelmesi tabii ki benim çalışma hayatımı da engelledi. Elimin de yaralanması, yanması, yüzümün de yanması. Ben bu zor durumu yaşarken beni bu hale getiren kişinin de dışarıda rahat bir şekilde hareket ediyor olması beni gerçekten rahatsız ediyor. Bir an önce devlet yetkililerinin gereken adli işlemlerini hızlandırıp bir şekilde yapmasını talep ediyorum. Çünkü adaletin yerini bulması gerekiyor.